Herkese günaydın. Neyse video çekeceğim derken düşüyordum. Sabah şu anda altı on sekiz. Bugün sizinle güzel bir challenge yapacağız. Ee, hedefim sekize kadar ee, istediğim yere varıp saat on bire kadar üç saatlik uzun bir yürüyüş yapmak. Şimdi evden çıktım. Acil bir otobüs durağına yetişeceğim. altı yirmi otobüsüm. Ondan sonra da beraber sizinle hedef noktamıza ulaşacağız. üç saatlik güzel bir yürüyüş challenge yapacağız. Hava biraz soğuk. Henüz gün doğmadı. Bu challenge yaparken de biraz sohbet edeceğiz. Ee, şimdi öncelikle tabii diyeceksiniz ki sabahın altısında otobüsle seyahat ne alaka? Ee, araçla gitmek istemedim. Gideceğim noktada park sorunu yaşayabilirim. Bu yüzden dedim ki Hamide e, araçla gitme, otobüse git. Bir de çok uzun mesafe yürüyeceğim. İşin açıkçası park edip ondan sonra aynı mesafeye geri uğraşmak da istemedim. Şimdi fırsatım olursa size otobüste de giderken yol manzarası çekeceğim. Ondan sonra bunları böyle hızlı hızlı sohbetler haricindeki kısımları hızlı hızlı güzel bir video yapacağız inşallah. Evet, Taksim Meydanı'na geldik. Şöyle çekeyim. Şu burası yeni A K M binamız. The Marmara Otel. Şimdi biz bu The Marmara Otel A K M binasının aşağısına Gümüşsuyu'na doğru ineceğiz. Oradan da tekrar araç değiştireceğiz. Varış noktamıza gideceğiz.
Ya dur ya. Enteresan.
İşte hava burada. Yolda gelirken çok güzel gökyüzü manzaraları vardı. Fakat otobüs aşırı kalabalıktı. Bu yüzden video çekemedim. Şimdi burada hava bir tık daha sanki serin gibi çünkü sahile yaklaştık. Daha da sahile gideceğiz. O yüzden ee, valla üstümde uzun kollu bir tane body var. Onun üzerine eşofman üstüm var. E, kap-, kapşonlu. Onun üzerine bir tane yelek aldım. Yani şu anda evet Eylül, hava bir tık daha serin ama e, İstanbul'da sabah Boğaz'da yürüyüş yapacaksanız yazın bile hazırlıklı olmanız lazım. Hava şartları biraz Boğaz kısmında farklı. Ben bayağı bir süredir e, işim olmadığı sürece pek dışarı çıkmıyorum hafta sonları. Çünkü biraz pandemiden kalma alışkanlık. Birazcık da İstanbul'un aşırı sıcaklarından dolayı hani anca işim varsa gidip işimi hallediyorum, geliyorum. İşte en son bir üç ay önce falandı galiba. Ee, üç aydan fazla olmuştu, pardon. dört ay kadar önceydi herhalde zannediyorum. Bir böyle uzun bir yürüyüş yapmıştım. Baya baya uzun bir yürüyüş yapmıştım. Ondan sonra herhalde hafta sonu çıkmadım bir yerlere. Hazır dedim hava biraz serinken bu hafta sonu fazla da o bölgeler kalabalıklaşmadan sabah erkenden kalkıp bir yürüyüş yapayım dedim. Şimdi otobüs durağımız şurada aşağıda bir yerde. Evet. Oradan tekrar otobüse bineceğiz ama muhtemelen ben gene e, çekim yapamayacağım için. Evet, e, varış noktamıza geldik. Şu anda Sarıyer Çayırbaşı'ndayız. Saat sabah tam olarak sekiz. Hedefim zaten sekizde burada olmaktı. Sizinle yaklaşık saat on bire kadar e, elimden geldiğince sürekli video çekeceğim. E, sahilden uzun bir yürüyüş yapacağız. Bu arada da sohbet edeceğiz. E, benim bu uzun yürüyüşlerim yaklaşık yedi sekiz ay kadar önce başladı. Önce e, sabahları aşağı yukarı kırk beş dakika işte üç bin buçuk kilometre kadar yürüyerek başladım.
Sonra bu yürüyüşlere e, akşamları da üç buçuk kilometre ekledim. Başlangıçtaki amacım spor yapmaktan ziyade e, yurt dışı seyahatim. Bu videoda, önceki videolarda söylemiştim, bir Paris seyahati planlıyorum biliyorsunuz. Daha doğrusu şöyle, Kuzey Fransa ve Paris. Özellikle e, Paris ayağının yüzde seksenini yürüyerek yapacağım için hani bir pandemi dolayısıyla üç yıldır kapalı kapılar ardında kaldığımızdan dedim ki bir yürüyüşe başlayayım. Bu süreçte de e, hem egzersiz olur hem yürümeye alışırım. Çünkü ben Paris'te e, günde ortalama otuz otuz beş bin adım attım. Yani o egzersizlere rağmen beni aşırı zorladı. Egzersizler olmasaydı demek ki bayağı bildiğiniz bir canım okurdu yani. Şimdi Paris'ten döndükten sonra da tabii dediğim gibi sabah attım beş bini, bir de akşam beş binle devam ettiriyorum. Ee, şimdi o alışkanlık haline geldi bende. Neredeyse haftanın yedi günü düzenli yürüyorum. Bu sabah da yürüyüşü biraz dedim uzatayım, akşam yapmayayım. Sabah akşam yürüyüşünü birleştireyim. İşte saat on bire kadar sizinle beraber yürüyeceğiz böyle. Evet, gözlüklerimi taktım. Güneş yüzünü göstermeye başladı. Ben çıktığımda hava biliyorsunuz videonun başında karanlıktı. Buraya gelene kadar epey bir aydınlandı. Şu karşıdaki üçüncü köprü. Hadi bakalım şimdi yola devam. Henüz kahvaltı etmedim. Çayım yanımda. Biliyorsunuz. Ay nereden siz bileceksiniz ki ya. Üf, neyse. Decathlon'dan güzel bir mak almıştım Paris seyahati için. Bunu yanımda getirdim. Sıcak çayım var. Bir yerlerden ya simit ya da çatal alacağım. Bayılırım ben çatala. Kahvaltıyı onunla halledeceğim. Çünkü tahmini eve gitmem biri falan bulacak.
Evet, şimdi ben şurada kahvaltı edeceğim. Sonra da yola devam edeceğiz. Evet. Kahvaltı işimizi de çözdük. Bugün çatalla çay yedim. Şimdi yola devam.
Yok ne?
Devlette de.
Şöyle. Sanırım on beş dakika yürümem yeterli olacak. Ondan sonra size adım sayısını ve kilometreyi de vereceğim. Yuh. Bu arada Rumeli Hisarı. Ay ben bugün niye böyle bir sıcaktan herhalde. Evet, Rumeli Hisarı'ndayız. Rumeli Kavağı da değil. Rumeli Hisarı. Dur, Hisarı da göstereyim size.
Abla gölgen diye düşündüm bari de aynen.
Evet. Hisar'da restorasyon var. Bunun dışında bir etkinlik de vardı ama şu anda onunla uğraşamayacağım. <coughs> Eskiden burada Rumeli Hisarı konserleri yapılırdı. Sonra birileri o konserleri madik attı. Şimdi gene bir şeyler, etkinlikleri var ama nedir ne değildir bilmiyorum.
Hah, tam yerine geldik. Şimdi size ünlü bir başka ev daha göstereyim. Hatta şu anda restorasyon yapılıyor. Birazcık o tarafa doğru gideyim. Şu karşıda minarenin arkasında gördüğünüz ev. Gidiyorum şimdi iyice yanına. Evet, restorasyon yapılıyor. Ee, Engin Engin Akyüz Engin Akyürek'le e, Tuğba Büyüküstün'ün Kara Para Aşk dizisinin çekildiği ev şu bina.
Evet arkadaşlar, saat
yüz yirmi liralık tavuğun, yüz yirmi liralık kilosu tavuğu bana iki yüz seksen liraya
saat on bir otuz, yirmi bin dört yüz adım atıp on dört buçuk kilometre yol yürümüşüm. Şimdi hemen şurada otobüs durağı var. Ona doğru gidiyorum. Bakayım hangi otobüs gelecek. otuz şey Taksim mi gelir? Ee, Eminönü hattında bir yer mi gelir bilmiyorum. Atlayıp gideceğim. Muhtemelen eve gidene kadar yirmi beş bin adım civarı olacak. Oh, challenge'ı tamamlamış olduk. Ee, sizinle bugün güzel bir sohbet yaptık. Yolda giderken biraz kafanızı şişirdim. Bolca görüntü vermeye çalıştım. Biraz da kafanızı şişirdim. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Daha fazla uzatmayayım. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz ve benimle beraber bu yolu yürüdüğünüz için.